Tamam be, duyduk, geliyoruz. Aga suyu getirsene be ayrına. Allah! Çekil çekil çekil. Nasıl zedelenecek? Bilek mi lan bu zedelensin? Marulun elli tonu. Nereden biliyorum birader? Yıllardır böyle yaptık durduk. Şimdi mi geldi bu kural ha? Bak sallı bombayı çekti gitti. Oruç dedin yemek yemezsen sevabı olur. Ona öyle sevap vergisi gibi. Küfür yok, hakaret yok, kızmak yok, dayak yok, kötülük yok, tekinin de çuku yok. Ne bunlar böyle birader? Bu kağıttakileri bir araya getirsen ortaya ben çıkarım zaten. Nereye? Ulan elime böyle bir kağıt verdin, şimdi okula gideceğiz diyorsun. Ben nasıl fıttırmayacağım?
Yalarım.
Bodik ateistmiş aga! Bak oruç tutmayıp dondurma yiyor. Allah'ın işine ne karışıyorsun lan sen? Belki oruç tutsa ilk robot peygamber olacak. Eksi olursa ne olur?
Sen var ya Tiki, kırk pisten eğitim almış bir şişme kalesin, biliyorsun değil mi? Ha? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ah gördün mü hileyi? Böyle farm yapsam seni bile geçerim oğlum, görürsün sen.
Sınıfın kralı Ömer Baba geldi.
İşte şimdi sıçtık. Bir şey demedim ki elhamdülillah.
Çocuklar, çayım kaldı teneffüste de. Onu bitirsem sıkıntı olur mu ha?
Hayır öğretmenim.
Hayır öğretmenim.
Yine mi oruçlu değilsin lan kafirin çocuğu?
Sana ne bundan D S? Ben antibiyotik kullandığım için oruç tutamıyorum ondan.
Aa, o ne öğretmenim?
İlaç geri zekalı, ilaç. Millet ağzından alıyor, sen de işlemle halledebilirsin, sıkıntı yok. Hii. Bu ağır oldu lan.
Vallahi D S oruçlusun moruçlusun ama dere tepe düz gidiyorsun.
Tamam hocam sustum. Tek kelime bile mübarek yellezi ağzımı bozmayacağım, yemin ediyorum.
Sen mi susacaksın? Affedersin de bok susarsın D S.
Ama aga o seviyor. Çarpı iki günah kessin buna da. Oruçluya sövüyor.
Öğretmenim benim tostum kaldı, yesem olur mu?
Oruç tutsaydın ya güzel yüzlü kardeşim.
Sana ne bundan? Hem ben de antipotasit kullanıyorum.
Oo vallahi sövmedim, yerde para buldum lan.
Abi payam düştü. Payamı gördün mü?
Yok de lan, oruç sonrası C S'ye atarız. Gel lan velet de gel. Al yerde buldum zaten, senindir. Ulan içim bir hoş oldu ha. Sevabın ne olduğunu unutmuşum lan.
Paya falan düşürmemiştim. Yerden aldığını görünce tezgah yaptım.
Ha? Aa!
Heh, oldu. Niye olmadı lan? Sesten olmadı, sesten. Dur bakayım. Ne olacak? Sevap farmı çalışmadı. Boşuna uğraştık o kadar. Vallahi çalıştı. Sevap ile saçtım a**ayım. Aman sevap gitmiş. Tüh tüh. Zaten bende fazla vardı, bir şey olmaz. Nah söylerim birader. Önce ben bir cenneti garantileyem de sen sonradan gel. Sevap ile mi bozdun kamışla şiddet uyguladığımın zırtaposu?
<laughs> Lan dersen sizin klozet yine tıkandı.
Hocam, oruçluyken LoL'de şako kasılsam orucum bozulur mu? Bir de hem ben alırım diyorsun, bir de unuttuk diye araya beni de katıyorsun. Ebesini doğumhanede iftara çağırdım. Sen de her geldiğinde şu tuvalete tıkayıp duruyorsun ha. Bir daha o tuvalete tıkarsan o tıkamayı başardığın kısmına tıpa tıkayacağım. Bu kodumun milleti de kan şekeri düşünce nöronları kayboluyor. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Aga sen alacağını almışsındır zaten. Beni döverek o kadar sevabı ne yapacaksın değil mi? Peki sevabına bak. Teyzeyi NASA roketi gibi uçurdun mu lan? Hayırsız.
Evet, o zaman günahkarımız belli oldu değil mi? Tiki çok konforlu duruyorsun lan. Aklıma bir fikir geldi.
Hop kardeş, nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.